Merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir karışımla karşınızdayım. Ee, bu defaki hastamızın rahatsızlığı psoriazis. Yani e, halk arasında sedef hastalığı denen bir hastalık. Bu hastalığın belirtileri deride pullanma ve inatçı kaşıntı, hatta kanamalı kaşıntıya kadar gidebilecek, özellikle gece rahatsızlık veren bir durum. Şimdi e, bir karışım yapacağız. E, ben maddelerini söyleyeyim size. Bu genelde sedef hastalarında kortizon ağırlıklı ilaçlar kullanılmaktadır. Cilt nemini kullanmak veya korumak için ise sadece gliserin veya vazelin türden bir karışım dahil edilebilir. Şimdi buradaki e, karışımları ben tekrar söyleyeceğim. seksen gram gliserinin içine katacağımız antibiyotikli ve kortizonlu ilaçlar her birinden dörder kutu olmak şartıyla hazırlayacağız. Ee, bu ilaçlarımız e, Betnovate merhem bundan dört kutu. Bacoderm pomat. Pomat demek yağlı demek. Yani cilt nemini daha da nemli tutması için. Pullanmayı önleyici ve tedavi edici özelliğe sahip. Ve seksen gram bahsettiğim gliserin. Şimdi ilacımızı yapalım. Sedef hastalığının başlıca nedenleri stres, alkol, e, sigara
Ben için gelmiştim. Rapor söylemiş beyefendi. E, doktor hanıma söyledim dedi hani e, raporu gördüm ama başhekim geç onayladığı için sisteme geç düşüyor.
ve bu gibi etkenlerin neden olduğu bir rahatsızlık. Bu vücut bölgemizde dirseklerde, bacak aralarında ve genelde saç bölgesinde de çıkabilecek bir rahatsızlık.
Bu yaptığım karışımı size yakın olan en yakın eczanenizde rahatlıkla yaptırabilirsiniz.
Tabii tabii. Ben başlayalım. Bu yollar
Evet, bu dördüncü. Sedef hastalığının e, kesin çözümü yok. Ama bunu nükseden nedenler var. Daha önce bahsettiğim stres, alkol, sigara gibi nedenler hastalığın ilerlemesine birebir endikedir. Dünyada ortalama toplulukta yüzde bir ile yüzde üç arasında bir oranla bu hastalık yaygın şekilde devam etmektedir. Bu genelde yeni doğan çocuklarda da görülebilir ama genelde otuz yaş üstü hastalarda mevcuttur. Evet, şu anda kortizon ve antibiyotikli kremlerimizi mevcut havanımıza uyguladıktan sonra üzerine seksen gram gliserin uygulayacağız. Biraz yorucu. Evet, şu an seksen gram gliserinimizi de içine döküyoruz.
Şu anda karışımın ilk hali. Birazdan farklı bir rengini alabilir.
Selam aleyküm.
Daha yoğun bir şekilde.
Hacı nasılsın? İyisin.
İş hayatımızın belirli bir kısımlarında mevcut iş ortamının da bu sedef hastalığına e, katkısı olduğundan eminim. Çünkü tozlu ortamlarda çalışma alanına sahip iş yerlerimizde ve bu gibi yerlerde çalışan arkadaşlarımızda da sedef hastalığı mevcut olabilir.
Geldin Ramazan'ın.
Hoş geldin.
Bunun en birinci nedeni tamamen strese bağlıdır.
Buyur. Yok kanka, bir tane.
Bakın şu anda
Bir. Ampul mü?
Şey kaç liraydı o şeye bakabilir miyim?
Şişeninkine de bakayım.
kaşıntılı veya döküntülü olan bölgeleri hiçbir şekilde deterjan veya e, alkol içeriği e, maddelerden
Şimdi bunda şöyle bir şey var. Bunda toplamda elli bin lira var. Bunda altı katı var. Bir kere de altı katını alıyorsun. Bunu şişeyi komple bitirsen bunun altıda birini alıyorsun abi.
uzak tutmamız lazım.
O zaman bu
Ona göre düşün.
Bu mu olsun?
bu daha ucuz değil mi?
Bu da aynen. Bu daha ucuz.
Hem de altı katı bunun. Hem de bunun bitmesi ne kadar vakit alacak? Yetişkin
Ama devamlı getiriyor. Ben her ay kullanmam lazım.
tam işte o.
dört yirmi beş. Toplam on iki lira.
Çünkü bu çocuk formu diye geçiyor abi.
Baklava nerede?
Bir dakika yani.
Ramazan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın abi?
Sana bir oyun oynadım. Ha, şey yaptın mı?
Abi hemen geldim.
Ya ben bununla ben de ömür cümlesi bu arada.
Evet, şu anda karışımımız hazır.
Efendim Hakan abi.
Sağ olun abim. Sen nasılsın? İyisin?
Karışımın e, yoğun bir şekilde kendi kıvamını aldığını belirgin bir hali şöyle çıt çıt sesi gelmesi lazım bakın.
Şey mi?
Bu karışım şu anda hazır.
Sana kaç tane lazım müdürden on ayarım on saniyeye dönüyor.
Bu gibi videoların devamı için abone olmayı unutmayın.
İşte dekont etmem lazım ya müdüre ikna etmem lazım o yüzden Hakan abi.
Hastalığımıza geçmiş olsun.
Sen kaç dersen ben ona ikna edeceğim. Senin ihtiyacın dahilinde yani vallahi e, birebir kesiyorum sana çok rahat. yirmiye yirmi mi ona on mu? Onu şey yapayım ona göre konuşayım.
Ama kuyruklu.
Çünkü depoda ona beş baktım da.
Kuyruklu için de var. Yok, tatlı için böyle.
Tamam. Ben müdürden ona ayarlıyorum sana tamam mı abi? Depo hangisini alacaklardı?
Bu şekilde ana.
Tamam. Tamam oldu abi.
Tatlı için. Bu da bizde için.
Şimdi
Aynen onu onu için koydum. Balık yağı. Böyle
Evet, şu anda karışımımız hazır. Geçmiş olsun.